Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle Nazlı bebeğimizin ayak yapımını paylaşacağım. Evet, gördüğünüz gibi böyle küçük ton ton bir bacağımız olacak. Evet, öncelikle ipimizi göstereyim. Yarnart kullandım ip olarak, istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Bir ton kalın olursa daha güzel olur sonucumuz. Evet, şimdi tığımı da göstereyim. 2 milim tığ kullandım. Ve ayağımızı yapmaya başlıyoruz. 8 zincir çekeceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi 8 zincir çekerek ayağımızın başlıyoruz tabanını yapmaya. 4, 5, 6, 7, 8. İkinci zincirden itibaren çift batacağız bir tane. Evet. Bunu arttırma yaptık. Diğerlerine tek tek batacağız. 5 tane. 1, 2, arada atlamayalım. Bakalım. Evet, şurada atlamışız. 2, 3, 4 ve 5. Sonuncu zincirimizin içine de 4 tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Geriye dönüyoruz. Bakın hemen zincirimizin diğer tarafına 5 tane daha sık iğne yapacağız. 2, 3, 4 ve 5. İpimizi de arada böyle geçiriyoruz. Bakın arada kaldı ipimiz. Tamam. Şimdi son ilmeğimize çift batacağız yine. 1, 2. Buraya şimdi işaret ipimizi yerleştirelim. Şöyle bakın, ince bir ip katını ayırdıydım. Hemen diğer tarafa bir bağlıyoruz. Evet, şu şekilde 1, 2, 3. Bu şekilde şuraya kadar 18 tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. 18 tane sık iğnemizi toplamda 8 sıra örüp geleceğiz. Şöyle etrafından dönerek.
Evet, şimdi 8 sıra yaptık. Bakın 2, 4, 6, 8 sıra. Şimdi 9. sıradayız. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğne yaptık ve 7 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane atlıyoruz ve bir tane sık iğne yaptık. Bu şekilde sıra sonuna geldik arkadaşlar. Şimdi yine devam edelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sık iğne yaptık. Bu 7 zincirimizin de üzerine 7 tane sık iğne yapacağız. Bu şekilde 2, 3, 4, 5, 6 ve sonuncuya da batalım 7. Evet. Şimdi bu sırada bir tane sık iğne yapıp bir tane keseceğiz arkadaşlar. Topuk kısmını yapacağız. Bakın topuğumuz olacak burada. Onu yaparken bir tane sık iğne yaptım. Bir tane bakın önden böyle içinden alarak kestim. Bir tane sık iğne yaptım. Bir tane azaltma yapıyorum. Ön lobdan yapıyoruz bakın azaltmaları. Daha önce çok kez göstermiştim size. O şekilde evet bakın sık iğne yaptım. Bir tane kestim. Toplamda bunu 6 kez tekrarlayacağız. Bir sık iğne, bir azalt. Evet. Bir sık iğne, sonuncuyu da kestik. Tamam. Şimdi bu sırada 6 tane azaltma yapacağım. Yani hiç sık iğne yapmadan hep azaltma olarak şu şekilde 1, bakın 2, 3, 4, şöyle azalttık. 5, son bir tane daha azaltma yapacağım. Yani burada ilmeğimiz 6'ya düşmüş olacak. Yani bitmiş olacak. Son kalan ilmekleri de iğne ile ya da ben şöyle içeriye doğru alıyorum. Bakın şöyle ve topuk kısmına şöyle karşılıklı gelecek şekilde sıktırdım. Evet, orası delik kalmaması için sadece. İsterseniz iğneyle toplayın, ister bu şekilde benim yaptığım gibi tığla da olur. Bu içeride kalacak. Evet, topuğumuz bitmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ipimizi tekrar şuradan takacağım. Bu kez bakın tam şu orta kısımdan takıyorum. İç kısımdan yani. Şöyle. Evet, bir zincir çekerek şöyle taktık. Şimdi burada toplamda 2, 3, 4, 5, 6, şu ortaya da batıyorum. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. 16 sık iğne olarak batalım tamamına ve ipimizi şöyle geçirdik. Diğer tarafa sık iğne ile devam edeceğim. Bu sırada da tekrar 16 tane sık iğne yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Şimdi ipimizi tekrar bakın öne aldım. Şimdi bu sırada 3 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3. Tam arkaya bakın çift batacağım. Yani bir tane arttırmamız var. Gördünüz mü? Bu sırada bir tane arttırma yapıyoruz. Geri kalan ilmekleri, yani 11 tane ilmeği örüp gelelim şuraya kadar. Arkadaşlar 16. sıradaydık. Bakın şimdi 3 tane sık iğne yaptım. Burada arttırma dedim ya, bu arttırmamız azaltma olacak. Bakın şöyle ön taraftan aldım, azalttım. Geri kalan 11 ilmeği öreceğim. Yani buraya kadar bir sıra öncekini de ördüyseniz sökün arkadaşlar. Çünkü yanlış olmasın, arttırma değil azaltma. Toplamda ilmek sayımız 15 olacak. 16. sırayı yapıyoruz. Bakın 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Bir tane azalttım. 11 tane sık iğne yapacağım. Evet, 17. sıramızdayız. 17. sıramızda toplamda 15 tane sık iğne örüp geleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi 18. sıradayız. 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, bir tane arttırma yapıyorum burada. Evet. 2 tane sık iğne yapıyorum. Bir tane daha arttırma yapıyorum. Şöyle topuğumuzun iki yanında arttırma yapmış olduk arkadaşlar. Bakın. Evet, geri kalan ilmeklerimizi örelim. 9 tane. Başa kadar gelelim. Evet. Şimdi 17 tane sık iğnemiz olmuştu. 17 sık iğnemizi bir sıra daha şöyle örüp geldik. Evet, eksiltme arttırma yapmadan. Kaçıncı sıradayız? 19. sırada 17 tane X yaptık. Onu da tamamlayıp gelelim. Şimdi 20. sıradayız. 20. sırada 3 tane sık iğne yaptım. Bir tane arttırıyorum. Evet. 3 tane sık iğne yapıyorum.
Bir tane arttırıyorum. Yani yine bakın topuk kısmından iki kenarlarda, iki yanlarda birer tane arttırmış olduk. Bu sırada sayımız 19 oldu. 20. sıradayız ve 19 tane sık iğnemiz olmuş olacak başa kadar geldiğimizde. Ve bunu iki sıra 19 sık iğne olarak örüp geleceğiz arkadaşlar. Eksiltme arttırma yapmadan bu sırayı tamamladıktan sonra iki sıra 19 tane sık iğne yapıp geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi 23. sıradayız. 4 tane sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4. Bir tane arttırma yapıyoruz burada. Yani aynı yere 2 tane battım. 4 tane daha sık iğne yapacağım. 2, 3, 4 ve bir arttırma daha yapıyorum. Aynı yere çift battım. Geri kalanları tek tek öreceğim. 9 tane sık iğnemiz olacak. Evet, geri kalanları başa kadar örüyorum. Ve bir sıra daha. Şimdi 3 sıra, burada 21 tane sık iğnemiz oldu. Bundan sonraki 3 sıramızı gene 21 sık iğne olarak örüp geleceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi kaçıncı sıradayız? 27. sıraya geldik arkadaşlar. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane arttırma yapacağım burada. 5 tane daha sık iğne yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha arttırma yapacağım. Bakın arttırmalar bacağımızın topuğumuzdan şöyle iki yanlarda olmuş oluyor. Şöyle göstereyim. Geri kalan 9 tane sık iğnemizi normal örüp başa geleceğiz. Burada sonra 3 sıra daha 23 sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bu sırayı toplamda yaptığımızda 23 tane sık iğnemiz olacak ve 23 sık iğnemizi 3 sıra yapıp geleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi 31. sıraya geldik. 31. sıradayız ve 8 tane sık iğne yapacağım. Bu sırada artık azaltmalara başlayacağız. 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Evet, bakın tam şöyle arkaya doğru denk geldi. Gördünüz mü? Topuk kısmından. Burada bir tane azaltma yapacağız. Geri kalan ilmeklerimizi 13 tane kalıyor. Normal bir şekilde örüyoruz. Sıra sonuna kadar. Şimdi bu sırada tekrar kaçıncı sıraya geldik bakalım. 31'i yaptık. 32. sıradayız. Yine 8 tane sık iğne yapıp bir tane keseceğiz. Bu ilmeğimizi böyle arkaya alalım. İşaretleyicimizi her seferinde öne ve arkaya geçirelim arkadaşlar. 2 3 4 5 6 7 8. Bir tane kesiyorum. Geri kalan ilmekleri örüyoruz. Diğer sırada da aynı. Yani 33. sırada tekrar 8 tane ilmek yapıp sık iğne yapıp bir tane keseceğiz. 30. sırayı da yapalım, gelelim. Evet arkadaşlar, bakın 31, 32 ve 33. sıralarda arkada birer tane kesme işlemi yaptık. Şimdi 34. sıradayız ve 16 tane sık iğne yaparak başlıyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, evet şöyle 11 12 13 14 15 ve 16 tane sık iğne yaptık. Şimdi kalan 1 2 3 4 tane sık iğnemiz var. Bunlara çift batacağız arkadaşlar. Yani diz kapağı kısmını oluşturuyoruz burada. Yani tam önde olacak. Ona dikkat edelim. Ve bakın başlangıç yerimiz kaydıysa bile diz kapağımız tam ortada olsun. Ön kısımda. Evet, bu şekilde bakın tam orta kısımda arttırmalarımız. 4 tane arttırma yaptık.
35. sıraya geldik. 8 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi bakın tam şu arka kısma denk geliyor. Daha önce kestiğimiz yerin üst kısmında bir tane arttırma yaptık. Geri kalan 14 tane sık iğnemizi örüp geleceğiz şu başa kadar. Arkadaşlar yine sizden özür dileyerek 35. sıradaki bakın şurada bir tane arttırma dediğim yer azaltma olacak. Şu azaltmaların üzerindeki 35. sıra çok az bir söküyoruz. Ben de sizinle beraber söktüm. Şöyle bir azaltma daha yaptım. Geriye kalan 14 tane sık iğnemizi örelim. 2, 3, 4. Buraya kadar örelim tekrar arkadaşlar. Evet, geldik 36. sıraya. 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane arttırmamız var burada. Tekrar 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha arttırmamız var. Bakın arttırmalar topuktan şöyle baktığımızda iki yanlarda oluyor. Bu şekilde. Evet, şimdi geri kalan ilmeklerimizi örelim şuraya kadar. 11 tane ve toplamda 25 tane sık iğnemiz oluyor. Bunu bir sıra arttırma eksiltme yapmadan örelim. 37. sırayı örüp gelelim arkadaşlar. Evet, bu sırada yani 38. sıraya geldik. 9 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir tane arttırma yapıyorum. Tam arkaya denk geliyor arkadaşlar. Bakın. Arka kısımda bir tane arttırma yaptım. Geri kalanını düz bir şekilde öreceğiz. 27 tane sık iğnemiz olacak. Bu sıradan sonra 42, 41, 42 ve 43. sıralar toplamda 27 sık iğne eksiltme arttırma yapmadan yapıp geleceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar 38. sırada 9 tane sık iğne yapıp bir tane arttırmıştık. Bir sıra 26 sık iğne döndüm geldim toplamda. 40. sırada 10 tane sık iğne yapıp bir tane arttırıyorum. Ve ondan sonra 41, 42, 43. sıraları 27 sık iğne yapacağız. Yani arada 40. sırayı ne yaptın diye sormayın. Çünkü onu söylememişim az önce. Tekrar şöyle anlatıyorum. 38. sıradan sonra bir sıra 26 sık iğne yapacağız. Ve 40. sırada 10 tane sık iğne yapıp bir tane arkada arttırıyoruz. Ondan sonraki 41, 42, 43. sıralar 27 tane sık iğne olacak arkadaşlar. Evet, 47. sıraya geldik arkadaşlar. 41, 42, 43, 44. sıradayız. 47 dedim. Evet, 44. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. Bir tane arttırdım. 7 tane daha sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane daha arttırma yapıyorum. Ve geri kalan ilmeklerimizi örüp başa kadar geliyoruz arkadaşlar. 44. sıradayız. Toplamda 29 tane sık iğnemiz oldu. Bunu 4 sıra örüp ten rengimizi bitiriyoruz bacakta. Ve bir sıra daha beyaz yapacağız arkadaşlar. Veya herhangi bir renkte yapabilirsiniz. Beyaz, ben pembe yaptım mesela. Şunun gibi toz pembe veya lila. Diğer bebekte lila yapmıştım. Evet, bu şekilde bir sıra 29 tane sık iğne öreceğiz. Lila ile veya pembe ile. Daha sonra bacak birleştirmesine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi sol bacağımızı yapıyoruz burada. Sol bacağımızda işaretleyicimizden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane sık iğne yaptıktan sonra 8. de farklı renge geçiyoruz. Vücudumuzu yapacağımız rengi pembe veya lila olarak hangi renk yapmak istiyorsanız. Yani ipimiz yanda, ortada kalmış olacak arkadaşlar. Bakın şurası ön, sol bacak da burada kalacak. Sağ bacağımızı yaparken de buraya kadar gelip Bu tarafta diğer renge geçeceğiz. Şu rengimize. Yani iplerimiz bu iç kısımda kalmış olacak arkadaşlar. Şu tarafta. Onu söylemek istedim. Şimdi bir de nasıl doldurduğumu anlatacağım sizlere. Evet, elyafımızı alıyorum. Bunda ben tel kullanmadım bu bebekte. Ama isterseniz şöyle bir tel kullanabilirsiniz. Bu bebeğimizin bacak kısmı biraz kısa olduğu için, tombul bir bebek olduğu için ben kullanmadım. Arzu edenler kullanabilir. Bakın doldururken kullandığım böyle bir eski bir makasım var. Bununla veya cımbızla da doldurabilirsiniz. Ben genelde bu makası tercih ediyorum. Şu şekilde içine sıkıca ayak kısmından başlayarak içe doğru itiyoruz. Doldurup doldurup da yukarıya doğru da gelebilirsiniz. Ama ben sonuçta genelde hep sonradan dolduruyorum. Bakın, çünkü kalın bir bebek, ince bir bebek olsa doldurması zor olur. Ama kalın bebeklerde bacaklarımız kalın olduğu zaman bu şekilde rahatlıkla doldurabiliriz. Evet. Şöyle topuk kısmına da sıkıca iyice bastırarak uç kısmını kapalı bastırıyorum bakın. Size şöyle az bir miktarda yavaş yavaş dolduruyoruz. Doldurduğumuzda bakın şurası boşluk kalmasın. İleriye doğru itin. Topuk kısmını da sıkıca doldurun. Daha sonra bunlar yıkandıkça bebekler yumuşuyor. O yüzden mümkün olduğunca sıkı doldurun arkadaşlar. Tabiri caizse taş gibi yapalım. İlk etapta öyle. Sonra yavaş yavaş yumuşuyor. Çünkü elyaf bu. Bakın. Bacak kısmımız da şekilleniyor. Zaten arttırmalarımız düzgün olduğu zaman arkada bacağımız da gayet güzel oldu. Evet, size tüm püf noktalarıyla anlatmaya çalıştım. Bakın ayağımız çıktı. Şimdi şu üst kısmı da dolduracağım. Evet. Bu şekilde olacak. İster sağ bacak bu tarafa doğru, bakın hafif şöyle yönlendirdiğinizde sağ bacağımız, diğer tarafta da sol bacağımız oluyor.
İkisinde de arttırmaları arkada yaptığım için sabit, bakın sağ veya sol bacak olarak kullanabiliriz. Şimdi iki bacağımız da bittikten sonra evet, bu sağ bacağımızı da dolduracağız ve şu kısımdan yandan başlıyoruz. Bakın arkadaşlar, yan kısım, iç kısımdan ve diğer tarafa doğru 3 tane zincir çekerek, bakın şöyle bebeğimizin ayakları arkada gelecek. Daha bu tamamlanmadı. 4 sıramız var. Ve şöyle şunu da göstereyim. Başlangıç noktamız şu arka kısımda olacak arkadaşlar. Bebeğimizin arka sol bacağının arkasında ve yukarıya doğru çıkacak. Burada başlangıç yerimiz şöyle yukarıya doğru çıkıyor. Yani bunu eğer kaçırmazsanız eksiltmeler, arttırmalar tam denk gelecektir. Diğer videoda çekebilirsem eğer bacak birleştirmeyi ve kol birleştirmeye kadar anlatacağım size. Anlatamazsam eğer vakit yetmezse diye kısa bir bilgi veriyorum. Başlangıç yerimiz arka kısımda. Yani onu kaçırmayalım arkadaşlar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Güzel bebekleriniz, ton ton bacaklı bebekleriniz olsun. Bakın ikisi de şöyle yan yana da göstereyim. Tombul tombul bebek bacaklarımız oldu. Bu şekilde güzel bebekler örmenizi diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.